Evet arkadaşlar, yazılı sorusuyla karşınızdayım. İlk soruyla başlıyorum. Yavru bakımı görülmeyen hayvanlara üç örnek veriniz. Arkadaşlar yavru bakımı kimlerde görülmez? Balıklarda. O zaman bir tane balık cinsi yazalım. Hamsi de yavru bakımı görülmez. Bir tane sürüngen yazalım. Timsahta yavru bakımı görülmez. Bir de kelebek yazalım. Başka ne olabilir? Bir de arkadaşlar kurbağayı buraya yazabiliriz. Tamam mı? Devam ediyorum. Doğurarak çoğalan hayvanlara üç örnek veriniz. Arkadaşlar memeliler doğurarak çoğalır. İnekle başlayalım. İnek olabilir. Yarasa olabilir. Yunus olabilir. Fok, fok balığı olabilir arkadaşım. üç tane demiş ama ben fazla yazdım. Bir de fareyi ekleyebiliriz. Yavru bakımı görülen hayvanlara üç örnek veriniz. Arkadaşlar yavru bakımı kuşlarda ve memelilerde olur. Yani şu yukarıda yazdığım hepsi de yavru bakımı görülür. Ama biz farklı hayvanlara yazalım. Mesela ben buraya bir memeli köpek yazayım. Ondan sonra bir de kedi yazayım. Bir de kuşlardan yazayım. Değil mi? Ee, kartal, kumru. Bunlar da arkadaşlar kuşlar sınıfına örnek. Bu dört canlıda yavru bakımı görülür. Yumurtlayarak çoğalan hayvanlara üç örnek veriniz demiş arkadaşlar. Buraya da dediğim gibi yine balıklardan şey yapabiliriz. Sazan bir balık türü olabilir. Yumurtlayarak çoğalan. Ee, kelebeği yukarıda e, yazdık. Kertenkele sürüngenlerden olabilir. Arkadaşım yine bir kuş sınıfından serçeyi buraya yazabiliriz. Bunlar da yumurtlayarak çoğalan hayvanlara örnek. Başkalaşım geçiren hayvanlara üç örnek veriniz. Arkadaşlar başkalaşım geçiren hayvanlara da kurbağa verilebilir. Bal arısı, farklı örnekler verelim. Sivrisinek ve kelebek olmazsa olmaz arkadaşlar. Bu dört canlı da başkalaşım görülür.